Merhaba, beni çok duygulandıran bir fotoğrafın hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. 2012 yılında Hakkari'nin Dağlıca ilçesinde şehit olan Ali Yasin Erosmanoğlu'nun cenaze törenini takip etmek için Trabzon'da yaşadığı eve gitmiştik. Orası bana çok da yabancı olmayan bir mühitti. Çünkü aynı mahallede ben de uzun yıllar oturmuştum ve şehidin ailesinden birçok kişiyi tanıyordum. Törene gittiğimizde şehidin naaşı cenaze arabasıyla mahalleye gelmişti. Ev daracık bir sokağın sonundaydı ve uzun ve dar sokak ağzına kadar insanlarla doluydu. Herkes cenaze aracından tabutun çıkarılışını çekerken ben ise ailenin olduğu yerde bekliyordum ki o dar sokakta insanların omuzları üzerinde gelen cenazeyi fotoğraflamak arzusu içindeydim. Fakat bir anda arkamı döndüğümde kadın bir astsubaydı zannedersem, askerin aileye kırmızı bir bohçanın içinde bir şeyler verdiğini gördüm. Bu esnada şehidin ablaları ve annesi oldukça duygulu bir yakarış ortaya koydular ve seslendiler, ağıt yaktılar. Ben de bu anı seri şekilde fotoğrafladım. Daha sonra tören bittikten sonra aileye o verilen kırmızı torbanın ne olduğunu sorduğumda o şehitten arta kalan şahsi eşyalarının olduğunu ve hatta içinde annesine gönderemediği bir mektup da bulunan bir takım eşyaların aileye teslim edildiğini öğrendim. Ve bu fotoğrafı haberi onun üzerine kurarak fotoğrafı da bu şekilde işleyerek o zamanki ismiyle Doğan Haber Ajansı'na servis ettik. Tabii bunun hemen akabinde servis ettikten sonra birçok gazetenin editörü beni aradılar. Fotoğrafla ilgili daha geniş bilgiler istediler. Ben o gün o fotoğrafın geniş kullanılacağını düşünmüştüm. Anlamıştım daha doğrusu. Ertesi gün iş yerime geldiğimde heyecanla gazeteleri açtığımda Posta Gazetesi'nin kapak sayfasını, yani birinci sayfasının komple o fotoğraftan yaptığını ve hatta hiçbir haber ve içerik kullanmadığını, tüm kapağı o fotoğrafı giydirdiklerini ve geriye kalan, yani şehitten geriye kalanlar şeklinde bir başlıkla fotoğraf altını koyduklarını gördüm. Bu gazeteci olarak beni gururlandırdı. O gün o gururu fotoğrafımın, çünkü orada çok sayıda gazeteci vardı. Benim gibi belki de 50'ye yakın gazeteci orada fotoğraf ve görüntü alıyorlardı. Bu an bir tek bende vardı. Ben çekmiştim ve benim fotoğrafımın ertesi gün gazetenin birinci sayfasında bu şekilde olması beni gururlandırmıştı ama hem aileyi tanıyor olmam hem O acıyı yaşayan insanlara yakınlığımdan dolayı her baktığımda da o fotoğraf beni duygulandırıyor ve o güne tekrar geri gitmiş oluyorum. Bu benim için gurur verici bir şeydi bir gazeteci açısından. Ama o fotoğraf beni her zaman duygulandırmıştır.